Bir de deniz alayım abi.
Deniz.
Evet. Çok hafif de ama herhalde denizin kendisi hafif herhalde.
Evet. <coughs> Derin.
Aha, bu derinmiş.
Tamam.
Tamam.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Evet, kartımızı alayım.
<coughs> Şu ürünler on beş güne kadar Trendyol'a yüklenmiş olur. Evcil hayvan sektöründe olan ürünlerimiz var mağazada. Ama e, hemen almak istiyorsunuz. Atıyorum üç gün yüklenmemiş Trendyol'a. WhatsApp'tan yazın. Alışverişinizi yapın, bu gönderilir.
Şey, o